Başım çatlıyor. Toparlanayım geleceğim yanına.
Benim yeni gardiyanım olarak seni mi tayin etti Şeref komiser?
Benim kalacak yerim olmadığı için geleceğim yanına.
Anlaşılan sen de huzur istiyorsun artık. Sen benim eski evde misin?
Hı hı. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Geç.
Güney.
Baban seninle konuşacak.
Yormasaydın sabah sabah anne.
Otur şuraya konuşalım adam gibi. Birbirimize bağırıp çağırmadan. Otur.
O başım çatlıyor. Konuşacak halde değilim.
Kim dedi lan sana git iç de el aleme rezil ol diye? Ulan
Baba bırak, bırak!
Çarpacağım şimdi bir tane.
Bağırmadan konuşun ya.
Otur şuraya.
Hadi oğlum, baban seninle konuşacak, hadi.
Şimdi konuşacağım. Bir daha da ağzımı açmayacağım. O yüzden lafımı kesmeden dinle. Benim öyle büyük isteklerim olmadı hayatta. Öyle zengin olayım, güçlü bir adam olayım. Paramla fiyaka çekeyim etrafımdakilere. Benim hiç öyle dertlerim olmadı. Ben hep kendi yağımla kavruldum. Çocukluğumdan beri çalıştım ben. Elim ekmek tuttu, hamur tuttu. Fırıncılıktan başka bir iş bilmedim. Çocuk yaşımdan beri fırında çalışarak büyüttüm ben kardeşlerimi. Anama ben baktım rahmetliye. Bir gün bile gık demedim, bir gün bile şikayet etmedim.
Bana niye anlatıyorsun bunları?
Dinle. Dinle. Bir ev alamamış olsam da kimseye avuç açmadım, kimseye muhtaç olmadım. Kimseye de sizi muhtaç etmedim. Eğer bugün sana verecek bir kuruş param yoksa da o fırın hala yanıyor. Onu bilmeni istedim.
Bu saatten sonra fırının başında kasaya geç diyorsun yani, öyle mi?
Bu fırın hepimiz için yanıyor diyorum. Siz kendinizi toparlayıncaya kadar, yani sen kendini toparlayıncaya kadar iyi ya da kötü bir işin var diyorum.
Sağ ol. Sen düşünme beni. Ben başımın çaresine bakarım baba.
Hangi başının çaresine bakacaksın lan? Bütün gazetelerde boy boy fotoğrafların, yazılanlar, çizilenler, herkes sizi konuşuyor oğlum. Otur şuraya!
Bağırma bana baba, bağırma!
Hani bağırışmadan konuşacaktınız.
Ya yol göstermeye çalışıyorum, ağzını burnunu yiyor adam ya!
Sen fırının yolunu gösteriyorsun, istemiyorum ben onu.
Ulan orası bizim ekmek teknemiz!
Hey Allah'ım ya Rabbim, siz bağırmadan konuşamayacak mısınız ya?
Sen askere git gel önce. Ne oldu, ne bakıyorsun? Acayip bir şey mi söylüyorum? Şimdi yeniden bir iş kurmaya kalksan ya da bir şirkete girip çalışmak istesen ne soracaklar sana? Askerlik durumun nedir? Git, gel, ne iş kuracaksan ondan sonra kur. Hem ortalarda görünmemen de senin lehine olur.
Kuzey'in ayağının altından çekil diyorsun yani.
Ulan bir kere de söylediğim bir şeyi tersinden anlama be. Ulan ben sen bu kaybettiklerin yüzünden bunalıma girme diye söylüyorum. O kazandığın hiçbir şey de senin değildi zaten. Öyle kolay yoldan kazanmıştın. Ne demişler? Haydan gelen huya gider. İşte böyle.
Demek kolay kazanmışım öyle mi? Sen ne bileceksin benim ne fedakarlıklarla kazandığım o paraları? Üzerimde bir de kuzey baskısı varken, karabasan gibi sırtımdayken. Ya bir kere sordun mu bir şeye ihtiyacın var mı diye? Böyle ahkam kesmek kolay ama.
O yüzden bana ne yapacağımı söyleme baba. Zor olan benim hayatım. Senin gibi adam olmak kolay yoksa.
Sami.
Bir şeye ihtiyacın olursa haberim olsun.
Sağ ol.
Bir şeye ihtiyacın olursa haber vereceksin öyle mi? Vah vah Handan Hanım ya. Sen ne zavallı bir kadınmışsın. Bak yanlış at oynamışsın sen. Yoksa bırakmazdın kocanı değil mi? Evinden barkından oldun. Kocanı gittin başka kadına kaptırdın.
Kes sesini Güney.
Adam mutlu mesut yaşıyor. Anlamadım ki. Elimizi çektiğimiz mutlu oluyor. Nasıl bir uğursuzluk varsa bizde.
Utanmıyorsun değil mi? Hem suçlu hem güçlü böyle konuşmaya. Başımı eğik kaldıramıyorum senin yüzünden. Kimsenin yüzüne bakamıyorum senin yüzünden.
Çünkü ben senin eserinim anne. Senin eserin. Tutmayacaktın o elimi. Beni bırakacaktın, gidecektim ben işte o arabaya binecektim. Ben yatacaktım hapis. Hayallerini benim üzerime kurmayacaktın anne. Bütün yükü bana yüklemeyecektin işte. Bak ne oldu şimdi? Senin yüzünden oğluna borçlu kaldım.